Menzil Şeyhi Muhammed Saki El Hüseyni'nin oğlu Ragıp El Hüseyni'nin sosyal medyada yayınlanan görüntüleri olay oldu. Hüseyni'nin lüks bir araçtan inip kendi için şemsiye tutturması dikkatlerden kaçmadı. Aracın fiyatını duyanların ağızları açık kaldı.
Maşallah la kuvvete illa billah. Allah'ım sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Videonun cemaate bağlı biri tarafından çekildiği belirlendi. Birçok kullanıcı şeyhin oğlunun bu kadar lüks içinde yaşamasına tepki gösterdi. Kısa sürede çok konuşulanlar listesine giren videoda aracın fiyatının yirmi milyon lira olması akıllara durgunluk verdi. Türkiye'de sarık ve cübbe ile gezen Menzil Şeyhinin oğlu daha önce de İngiltere'deki görüntüleriyle gündem olmuştu.